Booster abi.
Oğlum ne bomba attım lan, ne bomba attım oğlum, oğlum, oğlum yedim lan sizi. Botları vurdum valla.
Bak oğlum bu çocuk benim.
Burada olduğumu nereden biliyor? Seni sikerim ha.
Oha!
Amcık o o hileli götüne sokarım seni.
Abi tüm çıktı bize neler neler dedi.
Harbi mi?
Ne diyor?
Botları vurdum. Bekleyin geleceğim tekrar falan. O tarz bir şey söyledi.
Gelsin. Gelsin gelsin gelsin.
Gelsin.
Gelsin. İki kişiler.
Oldu gidiyor, iki kişiler. Onlar onlar abi.
Ulan bu kadar
Helal abi. Çark abi, çark abi ya. Of abi alacağız buradaki her şeyi abi.
Sen çıkmazsın ki oğlum.
<laughs> Ayıp ediyorsun abi, tekte çıkarım.
<laughs>
Ben çıkarım burada Amer'e.
Şu Amer'i alsana bana abi.
Yok oğlum bana alsın.
Çıkarsan alırım.
Vallahi hadi abi.
İnşallah çıkmaz, ben çıkarım ya.
Abi yok ya, ben çıkacağım.
Adam geçen sene Galaxy attı yayında bu parayla.
Ne lan, ne Galaxy?
Evren yolladılar. <laughs> Bana bilmiyorum. Bir girdim yayına. Yıldızlar mıldızlar çıkıyor. Galaxy geliyor buraya.
Allah Allah. İyi bir şey mi gönderdi?
Telefon telefon kaslı bir şeydir herhalde.
<laughs> yedi bin jeton mu ediyordun ne abi? Hadi abi hadi abi hadi çark.
Çıkmayacak ki oğlum sen. <laughs> Sen çıkarsan ben malım.
Kader olarak.
Ben çıkacağım ki.
Sırf sen çıkacak çıkacağım mı diye merak ediyorum.
Yapacağız mı
<laughs> Yapalım
Yapacağız mı?
Abi, bize de ver abi ekranı.
mı?
Bilgisayarı değiştireceğim. Çok seviyorum. Yapacağım.
Adam bilgisayar değiştiriyor şaka gibi.
Bir dakika sürüyor oğlum işte.
Ha bir dakika mı? Ha.
Kabloyu takıp çıkarıyorum sadece ama.
En son şöyle bir şey yapmışız şarkıda.
<laughs>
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 Ne diyorsun lan sen?
Ben mi sakız?
Ne güzel yedi o.
Yapıyoruz mu?
Evet.
Yapıyoruz.
Tamam geliyorum hemen.
Şimdi o zaman madem öyleyse ben buradan Delo'yu sildim. Luzi burada Levni'yi sildim. Tamam, Bulut duruyor.
Ekle abi ne?
Seni ekleyeceğim. Bir de kendimi eklemem gerekiyor. Sen burada...
Yok abi kendini ekleme.
Oğlum eklemem gerekiyor bu. Aa dur, yanlışlıkla tıkladım, görme.
He, ek... Ne yap?
La havle ve la kuvvete.
Aklında oynadın ki abi sen şu an benim.
<laughs>
Ben saymıyorum, ben çıkmıştım abi. <laughs>
Ya oğlum ne alaka? Sen şimdi diyorsun ki ben bu çarktan çıkarım diyorsun ha?
Evet. Ben çıkarım diyorum abi.
Allah Allah.
Tekte çıkarım diyorum aynen.
Ner- nereden geliyor bu özgüven?
Abi biliyor musun niye? Bayağıdır ben çıkmıyorum çünkü. Onun üstünden ben çıkacağım.
Aynen.
Bence çok zor. Bak ihtimal ihtimal dahilinde değil.
Çıkarsam abi.
Bak çıkarsan şöyle hem çark için ucu ekleyeceğim ya, hem de kendi hesabımdan helikopter atacağım.
Evet. Söz mü?
Söz.
Geldim. Ne oluyor?
Tamam hadi.
Söz. Oğlum adam sabahtan beri çarkta kafamı yiyor.
Ne oluyor ya?
Ne varsa bu çarkta ısıtıp durduk yere. Gelmiş böyle bir şey yapıyor.
Çıkmak istiyorlar o.
Allah, her yeri yıktım bak şimdi şeyden, heyecandan.
Çıkamayacak ki, ben çıkacağım.
Bulut abi ne olur ben çıkayım,
Oğlum bence
Ben çıkacağım bu arada.
Hayır hayır.
helikopter alacağım abi.
yani aşırı güveniyor sanki şey, hani ben ne zannediyorum biliyor musun şu anda?
Ben çıkmak isterim. Ne?
Acaba hani çarkın hilesini buldu, bunu benim bilgisayarıma attı ve bana çark mı yaptırıyor? Çünkü bu o kadar emin yani şu anda.
Ben de eminim, ben çıkacağım.
Yok yok abi sen bana gel.
Ben rahat ol size.
Yok ben çıkacağım.
Ben de eminim.
Tamam o zaman girişi yapıyorum, başlıyorum.
Tamam.
Şimdi sevgili dostlar, ekiple beraber en keyif alarak yaptığımız şeylerden bir tanesi aramızda döndürdüğümüz çarklar dostlar, bildiğiniz gibi. Ve bu videolardan siz de çok keyif alıyorsunuz. Aynı zamanda bildiğiniz gibi çarka dostlar ben sizleri de ekliyorum. Yani kendime ekliyorum. Ben çıkarsam yorumlardan bir kişiye veriyoruz sekiz bin yüz U C'yi. Sonra bir daha çeviriyoruz dostlar, bildiğiniz gibi ekipten birisi çıksın diye. Oyunumuzda bildiğiniz gibi şöyle bir M yedi yüz altmış ikiye sahip bir çark var şu an. Yani nihai var. Bunu açacağız dostlar. M yedi yüz altmış iki de çok iyi. Yanında geri gelen A M R'si de çok iyi dostlar,
O çok iyi ya.
Şuna bir baksana abi ya.
bildiğiniz gibi. Manyak ötesi bir... Bu A M R'ye sahip olan var mı aranızda?
Yok.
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 Bu Beryl'a sahip olan var mı?
Ben olmak istiyorum ama.
Yok.
Hayır.
İkisine de sahip olmak istiyorum.
Arkadaşlar demin girişten önce girişten önce görmüşsünüzdür.
<chuckles> Ben de istiyorum.
Sezer öyle bir darladı ki bu çark için. Biraz böyle resmen zorla <laughs> yaptırdı gibi oldu. Umarım çıkarsın bu arada Sezer.
Çok zor ya.
Hayır.
Çıkmazsan yemin ederim üzülürüm bak. O kadar isteğe yani. Harbiden üzülürüm.
Sıkıntı kardeşim ya. Harbi.
İnşallah çıkarım abi o zaman.
Samimi bir şekilde üzülürüm yani. Ben bu Sezer'e şöyle bir şey dedim. Hani sen bu kadar şey yapıyorsun. Hani inanıyorsun çıkacaksın.
Evet.
Çıkarsan dedim kendi hesabımdan helikopter artı çark U C'si dedim.
Oha. <chuckles>
Evet. Çünkü adam çok inanıyor.
Bulut abi ben çıkayım ne olur abi.
Ama ya çıkmazsan Sezer?
Ben Çıkmazsan ne olacak sana ben çıkmazsam?
Çıkmamış olurum abi. Üzülürüm.
Her neyse arkadaşlar, ben canı gönülden Sezer'in çıkmasını şu anda istiyorum bu arada. Sizler de eğer istiyorsanız ve en önemlisi hala atmadıysanız dostlar birer like atmayı başlamadan unutmayın.
Tamam kardeşim.
Gerçekten çok istiyorum çıkmanı lan Sezer. İnşallah çıkarsın.
Nasip de varsa.
Çıkacağım abi, çıkacağım.
O <laughs> burada dostlar yine fotoğraflarımızı koyduk.
Nasıl ya?
Luzi burada, Bulut burada, Sezer burada. Ben buradayım. Bu sizi temsil ediyor bildiğiniz gibi. Bu, bu gördüğünüz saçma sapan görsel çıkarsa dostlar sizler kazanmış oluyorsunuz ve bir kere daha çevireceğiz. O zaman uzatmıyorum. üç, iki,
K N T çok severim.
Hadi bakalım.
bir.
K N T çok severim ben.
Geldi. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum.
K N T severim.
Ananı avradını nasıl yani?
Aa! <chuckles>
Ne? <laughs>
Oğlum sen müneccim misin ama?
Abi helikopterimi isterim.
<chuckles>
Abi.
Abi bak yemin ediyorum.
Nasıl ya?
Bak bak çok net söylüyorum arkadaşlar. Eğer ki ben şu anda izleyici olsaydım ve bu videoyu siz çekmiş olsaydınız, tam olarak şu anda ya yürü git lan hile var derdim. Ama eğer ki hile varsa şuradan şuraya gitmek <laughs> nasip olmasın bak. Baya adam çark çark dedi. Tamam oturduk video çekmek için dedik ki çark çekelim, çark çekelim, çark çekelim, çark çekelim, çark çekelim.
Abi kain mi kurduk ama?
Ve çıktın. Sezer sen bugün git şey Milli Piyango falan oyunu var mı bugün bilmiyorum. Hani sen bir şey yapman lazım bugün abicim senin. Oğlum böyle bir şey olmaz. Gasp ettin lan sen resmen beni şu anda böyle.
Niye çıktım biliyor musun abi?
Sen büyücü müsün?
Gerçekten yürekten istediğin için mi?
İnandım. İnandım çünkü inandım.
Sen de Zafer'in bir dakika sen de Zafer'in inananlarla beraber olduk olduğuna
Lan ben de inandım ama.
Konuş artık.
olduğunu düşünenlerden misin?
Tabii ki abi, tabii ki.
Yani sloganın bak şu fotoğrafı bir zoom at Anzel.
İnanmak başarmanın yarısıdır.
Zafer <laughs> Zafer inananlarındır. Bakış zaten bu cümleyi söylüyor. Eşref Tek'ten hemen bir cümle söyle bize.
Bundan sonra alem buysa racon tek.
Yürü git am koyayım ya.
<laughs> İnanılmaz. I D'ni söyle. I D'ni söyle bir yandan.
beş yüz yetmiş sekiz.
Evet.
yedi yüz yirmi, altı yüz yirmi.
yedi yüz yirmi altı yüz yirmi. Oha ne güzel I D'in var lan.
Aha.
beş yüz yetmiş sekiz yedi yüz yirmi altı yüz yirmi.
Değil mi abi? Evet abi.
Çok iyi I D'in var kral. Özel I D gibi.
Teşekkürler abi. Teşekkürler.
Luzi.
Efendim abi.
Ne düşünüyorsun bu adamın bu yaptığı <laughs> hakkında şu anda?
Bir şey düşünemiyorum abi.
Nasıl olmuş olabilir oğlum bu?
Anlamadım ki.
Bak daha saçmasını söyleyeyim. Levni her çarkta var. Bak yaptığımız her çarkta da var.
Hocam ben helal etmiyorum hakkımı.
En son iki, iki yıl önce çıktı oğlum. Nasıl olabilir yani bu?
Evet.
Çok enteresan.
Adam geldi tekte çıktı, çıkacağım dedi bir de.
Vallahi arkadaşlar helal olsun diyordum diyorum. Gerçekten kendim de istemiştim yani. Harbiden istiyordum. Hem helikopter atacağım şimdi Sezer'e, hem de çarka geçeceğiz dostlar. Gidelim.
Bir doğrulama daha geliyor.
Tamam, bu hesaba girmeyeli bayağı bir süre olmuştu bu arada.
<laughs> Yok abi, abi.
Bu hesapta neler değişti acaba kardeşim? Ben? Oğlum ne oluyor beyler burada? Kral siz ne yapıyorsunuz burada? Adamlar rank mı kasıyordu? Ne oluyordu?
Zirve oynadılar da abi.
Adam... A...
Bitmiş zaten maçları.
He iyi tamam. Sezer'in hesap nasıldı çok hatırlamıyorum bu arada, biliyor musun? Oha, Firavun da var.
İyiydi ya. Sezer'in hesabı iyi, iyi.
Oğlum senin hesap iyiymiş ki Sezer.
Tabii canım.
Benim mi abi, senin sayende biraz da yani şimdi.
Yok estağfurullah kardeşim, estağfurullah. Ne yaptık? Senin U C'nin niye hala gelmemiş?
Harbi niye gelmiyormuş abi benim hocam?
<laughs> Bilmiyorum, sen daha iyi bilirsin. <laughs>
<laughs>
Bir dakika bakayım.
A few moments later.
Tamam, U C'miz geldi şu anda. Satın almayı diyen var mı? Var. Çok güzel bak. En sevdiğim kısım burası zaten. dokuz bin U C'nin oldu şu anda Sezer.
Çok iyi abi.
Hesap şanslı mı?
Şanslı. Sen girdiysen daha şanslıdır abi. Yani onu bir söyleyeyim de.
Bunu keşke demeseydin be Sezer.
Onu demeyecektim onu.
Demeyeyim mi?
Keşke demeseydin bunu bak.
Demeyecek miydim? Allah kahretmesin, battık ya.
Keşke, keşke demeseydin. Genelde ben şanslı olmam arkadaşlar ama umarım bu hesaba özel böyle çok şanslı bir açılım olur dostlar. Aradan böyle seti falan atsın. Ne bileyim, silah gidip parayla almayalım, örnek veriyorum. Silahı zaten atsın. Biz parayla A M R'yi alalım. Abarttı mı biraz bilmiyorum ama bu tarz şey...
Yo, hiç abartmadın abi aslında.
Değil mi? Bu tarz şeyler olmalı yani.
Evet, olması gereken.
Bakalım. Hadi başlayalım şimdi. İlk onlumuzu vurduk. İlk onludan bir şey alamadık. İkinci onluyu vurduk. Bir şey alamadık.
Seti istiyor mu Sezer?
Bu set çok Sezer'e gitmez sanki ya.
İstiyorum abi. Yemem de yani hesapta dursun.
Tabii hesapta bulunsun.
Bize zirvede bununla oynuyor Sezer.
<laughs> Yok zaten biz de giymiyoruz da yani.
<laughs> Hiç hoş olmaz yani.
Hesapta bulunsun, doğru söylüyor. Hesapta bulunmalı. Molotov. Ruh celladı Molotov kokteyl. Peki devam. Popüler. Oo, parça artı popülerlik. Gayet güzel.
Oo güzel. Aa bir şey diyeceğim abi.
Heh.
Allah çarpsın ben bir şey bekletiyordum. Bak yemin ediyorum abi sana.
Ne?
Ne bekletiyorsun lan?
Envanterime gelir misin be?
Ne oldu?
Bak. Bak orada bir şey var.
Ne bekletiyorsun lan?
Bak sağda alta.
Bunu bana mı bekletiyordun?
Bir gün Allah çarpsın dedim ki bir gün çarkta ben çıkarım.
Yemin et.
Bak Allah çarpsın diyorum abi. Dedim ki bir gün çarkta ben çıkarım, Vural abiye atarım işte dedim.
Abi inanamıyorum.
O gün bugünmüş abi.
Arkadaşlar Sezer adamdır diyen şu anda like'a bastı. Şu anda kardeşim sen Adamsın.
Eyvallah abi.
Teşekkür. Bir gün çarkta çıkarım diye gerçekten helikopter mi beklettin oğlum? Bu da enteresan bir şey ama.
Vallahi beklettim abi.
Bu da enteresanmış harbiden. Oğlum bu ne? Sezer helikopter helikopter takasladık gibi oldu lan.
<laughs> Öyle oldu abi.
Ulan ne atarsan karşı
Evet.
Ne atarsan aynısı yazanlar gibi oldu genel sohbette.
aynısı.
Vural çift. Dur şimdi ya millet ya. <laughs> Sezer tek Vural çift. Dur ama millet muhabbeti bilmediği için yanlış anlar ya. Ee, ne yazmalıyım ya? Come to Mardin. Come to Mardin yazdım arkadaşlar. Sezer, Mardin'de havalar nasıl ya?
Abi buralar daha sıcak ya. Soğumadı o kadar. Yani biraz hava esiyor da evet.
Hala sıcak mı? Mardin bu arada genelde çok soğuk oluyor mu mesela, örnek veriyorum? Kış...
Kışın evet abi kuru soğuk oluyor.
Yani kar falan yağıyor mu yani yoğun?
Nadir.
Ha, kar nadir değil mi orada?
Hı.
Devam. Helikopterimizi de aradan aldık arkadaşlar. Çok mutluyum şu anda. Şu anda çok mutluyum gerçekten. Tamam, bombayı verdi. Bu ne ya? Pa- patlayıcı <laughs> loot'u çıktı direkt anasını satayım onunun içerisinden.
Bombaları.
Burası biraz çöp. Burası da çöp. Çantayı verdi kral. Çantayı vermesi güzel bence baktığın zaman. on beşli şeye ekleme yapıyor. Senin o ses kaç lan Sezer bakayım? yetmiş.
yetmiş abi.
Hmm. Biraz düşükmüş.
Düşük evet.
Biraz düşük. İki parça yapıyor şu anda ve biz hiçbir şey alamadık çanta haricinde. Dur bakalım.
Üç parça oldu abi.
Olacak ya.
Olmadı.
Nerede oldu?
Olmadı. <laughs> Çıkacak diye dedi.
Şanslı oldu ya. <laughs> Evet.
Tamam. üç bin U C kaldı arkadaşlar. Bayağı şanssızız şu an bu arada, onu söyleyeyim. Oğlum şu seti falan attığını hiç göremiyorum ya. Çok uzun zamandır görmedim abi.
Çok zor abi o ya.
Bayağı uzun zamandır görmedim böyle bir şey. Hop.
Şu para, para sistemi var ya, çıkmıyor o yüzden.
Ondan dolayı mıdır diyorsun?
Onu alsınlar mı? Bence o, bence ondan abi.
Ama nihailer ilk geldiğinden beri para sistemi var ki.
Onu alsınlar diye.
Yeni bir şey değil o.
Çık, ilk geldiğinden beri çıkmıyordu işte. <laughs> Onunla
Doğru.
Çıkıyordu yine ya.
geldiği için.
Silah aslında abi.
Yok daha çıkmıyordu ya. Çok şans yani.
<laughs> Arada bir nadiren çıkıyordu.
Silah atsa çok tatlı olur ya.
Silah atsa süper olur da atmıyor ya. Silah bana...
Ha Sezer seçim yapacaksın.
Yok abi ya.
Silah bana kaç U C'de atmadı? Galiba elli beş bin U C'de atmadı silah. Seti de atmadı yani. Silah da atmadı.
Evet.
Bu arada ya harcayıp harcayıp tam üç paralık şey biriktirdiğimize inanamıyorum.
Sezer seçim yapacak şimdi.
Yok pardon, dört paralık biriktirmişiz lan. dört paralık biriktirmişiz. Soldan da bir tane malzeme alacağız.
Evet.
Şimdi evet harbiden seçim <laughs> zamanı. Sezer, bu seçimi nasıl yapacaksın kardeşim?
Şu an bir düşünüyorum abi.
<laughs>
Sezer video sonu slow motion'lar mı? <laughs> Yoksa sprey mi? <laughs> Seçimini yap.
Harbiden Sezer'in videolarında sonda değil mi? Ağır çekimde dönerken.
Solda A B R vuruşları mı yoksa maçı sprey mi?
Vallahi ben...
Bir tane daha midi var ya abi.
Ha.
O bende var ve beş seviye. Vurma efekti de var. O beyaz vurma efekti var ya hatta.
Bakayım. Dur şimdi.
Seçim istiyorsun.
O, onun hangisi olduğuna bakıp ona göre yorum yapacağım bu konuya. Şu mu? Yaparım. Bu A K zaten.
Yok abi A K.
Sezer sen niye benim hesaba yine bunu takıyorsun?
Abi bu çok iyi çünkü vurma efekti bayağı iyi.
O, oğlum. Tamam da şu kör etmiyor mu? Bak şu şu. Dur şu.
Ne? Bende o yok ki.
Ha.
He, o H D R'da aşırı oluyor bu arada.
Oğlum beni kör ediyor. Beni beni sen.
Evet evet doğru.
Yani kendimi gö- geçen bunun yüzünden şey yaptım. Silah çekerken adamı face to face'te adamı görmedim.
Farklı boyuta geçti. <laughs> Farklı boyuta geçti Vural.
Bakayım Sezer'deki barrel. Ha şu.
Evet.
Kral bence A M R oldu orası. Bakayım A M R'lerine bakayım.
Değil mi?
Abi her türlü A M R oldu ya. O çünkü çok dehşet bir A M R ya. Dur.
Değil mi?
Bir bakalım alevli yanarlı dönerli bir A M R arkadaşlar.
Abi A M R'yi alıp şey alacak.
<laughs>
<laughs> Yeni A M R. Dil çıkaran emoji. Kızıl kabus. <laughs> Adını yazın.
Yani arkadaşlar şunun tipe baksanıza.
Baksana şuna.
Çok güzel ama ya.
Öldürme mesajı manyak.
Çok iyi bu.
Yağma sandığı, vurma efekti.
Çok iyi bu.
Her şeyi manyak bu silahın yani. Direkt bu oldu bence ya. Bunu alalım.
Al abi. Çok iyi bu.
Okey abi.
Bence bunu alalım. Arkadaşlar aldık. Bir tane de malzeme mi alalım buradan? Ya da ya da belki Sezer, belki herhangi bir şekilde iki daha bunun gitmesine çok var ya.
Lobiye baksana abi.
Herhangi bir şekilde gelen U C ile vurursun mesela, malzeme çıkar, örnek veriyorum.
He, öyle mi diyorsun?
Gün günün ilkinden falan.
Tamam olur abi.
Yani şundan çıkarsa mesela, çünkü iki tane daha bunu almak daha mantıklı bence.
Emi aynen mantık doğru.
Aynen. Bunu bu şekilde salmak en mantıklısı arkadaşlar.
Hadi hayırlı olsun.
Kardeşim hayırlı olsun, güle güle kullan.
Eyvallah abi, çok teşekkürler. Tak abi kuşan oradan.
İnşallah ban yersin bana.
Ne diyorsun abi?
<laughs>
Yok. <laughs> Yok ya.
Bak şu an abi bu ne ya?
Baksana. <laughs> Baksana.
Bir şey söyleyeyim, A M R'yi niye tüp böyle tutuyorlar?
Heyecandan konuşamadım.
Keskin nişancıları normalde üste doğru tutuyordu ya, bunu böyle tut tuttuğunu bilmiyordum abi ben. Hiç dikkat etmedim.
Ben de bilmiyordum bu arada.
Değil mi? Normalde bak mesela A V M'yi şöyle tutuyor ya arkadaşlar, evet.
Omzuna alıyor.
A M R'yi böyle tutuyormuş. Bak mesela M yirmi dördü de böyle tutuyor. Karı da böyle tutuyor. İşte Mosin Nagant, bakın hepsini D S R zaten saymıyorum.
A M R daha ağır ondan mı?
O, yani o tayfadan saymıyorum D S R'ı. Ee, A M R'yi böyle tutması enteresanmış. Her neyse kardeşim hayırlı olsun.
Ağır ya abi o yüzden.
Vallahi Sezer harbiden büyü yaptın gibi bir şey oldu.
Teşekkürler abi.
Geldin abi çark yapalım mı dedin. Çıktın aldın. A M R'yi de aldık.
Eve gittim.
Çok enteresan bir şey oldu dostlar. Benim karım bu videoda şey oldu. Aldığım helikopter oldu dostlar. Biz şimdi oyuna geçelim. Let's go. Arkadaşlar elli kişiyle beraber Livik'te mekana düştük. Muhtemelen bütün herkes burada olacak.
Evet. Silah almak lazım.
Sol tarafta bayağı kişi var abi.
Tamam geliyorum.
Alt tarafta tabii.
Bir baygın. Var yine.
Birini baydım. Bir tane daha var.
Bir baygın burada.
Diğeri de baygın. Ne oluyor?
Arkamız geliyor.
İki baygın.
Canım çok az.
İlk geldiğimiz taraf var abi bir kişi.
Bunun kankileri bana oynayacak gibi hissediyorum.
Tamam bu da baygın.
Ön taraftalar.
Yanındayım ben.
Geldim ben de canım az ama.
Gittim abi. Sağ üst taraf var.
Bravo ince sıkıyor bu.
Ben baydım bunu.
Ulan ona çok iyi yanıcı atmıştım.
Nasıl?
Güzel.
Güzel. Ha, tamam buldum.
Adam kalmadı abi.
Ne oldu?
Çok hızlı temizledik.
dokuz diyor ama. <laughs> Aa, var var.
Ömer.
Watch out!
Kalkın mi abi?
Nereye gitti ya?
Oynayayım mı?
Olur.
Önüm.
Benim canım yüzde yüz değil ama sola mı çıktı ya?
Solda gel abi, solda gel.
Baygın hocam.
Gel abi.
Şurada.
Arkalayacağım.
Geldim.
Sol üst abi.
Oğlum ne bomba attım lan, ne bomba
Oğlum.
Sezer'de ya bro.
attım oğlum. Oğlum oğlum yedim lan sizi.
Your teammates can still recall you.
Sezer'de ya bro.
İki var.
Kara bulut lan lan. Kara bulut vurdum ha. Botları vurdum valla.
İki.
Biri merdivende, biri solda.
Tarama.
Tamam.
Bak.
Ben kayboldum.
Biri tam yanımda, diğeri de onun sol tarafında. Şu an ikisi de solda. Burada ikisi de.
Tamam abi.
Aradan sıkmaya çalışıyor sana. Merdivene geliyorlar.
Luzi sen çatıya mı düştün? Oraya mı döndüler?
Evet abi.
Tamam ben geliyorum dibine.
Geldim Luzi, dayan. Arkaladım. E, Cenaz, Cenaz abi içeridekinin.
Koşuyorum üstüne.
Burada.
Abi bekle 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 bekle.
Sabahtan beri niye pusuyorsun ya? Sabahtan beri niye pusuyorsun? Ne kadar kötü bir oyuncusun gerçekten ya. Hiç böyle demem ama harbiden yuh yani ya.
Abim tüm maç çıktı, bize neler neler dedi.
Harbi mi?
Ne diyor?
Evet, botları vurdum. Bekleyin geleceğim tekrar falan. O tarz bir şeyler söyledi.
Gelsin. Gelsin gelsin bir daha gelsin.
Gelsin.
Şu ön tarafta bir tane pusan var, haberiniz olsun.
Smoke attı buraya.
Gelmiyorlar galiba.
Adam bunlara smoke atıyor.
Cenaz abi birini oynadım.
Geldim.
Baygın.
Bravo, bu onlardan.
Onlardan mı?
Onlardan onlardan. Bas abi bunlara direkt tavayı. Madem öyle. Ben arkadaşlar küfrü duymama rağmen anladım. Şurada pusan var beyler.
Şurada bir diğeri.
Derdi olduğu belli yani o kadar pusmasının.
Buraya gel. Bir tane de bu solda, solumda var.
Bak bu el herkese bıçak.
Evet.
Her...
At abi, dikkat edin.
Tamam.
Tarama yapacağım.
Nerede?
Tam burada. Tam bak markladım.
Kaçıyor mu?
Kaçıyor kaçıyor.
Kaçıyor mu?
Tam olduğum yerde. Şu an marklayabiliyor muyum? Hayır. Tam olduğum yerde abi. Üst kat.
Tamam geliyorum.
Solda.
Bak oğlum bu çocuk benim.
Burada olduğumu nereden biliyor? Seni sikerim ha.
Oha! Oha!
Boş yap, o hileni götüne sokarım seni.
Ne oldu? <laughs> O da bu da seviyor, bu da seviyor. Bunlar hepsi hepsi no.
Bu ne abi?
Yarrağımın kafası.
<laughs> Ulan şu ses
<laughs>
Hareketini sikeyim senin.
şu ses La, lan oğlum sesine bak lan önce, sövmeden önce bizden nasıl duyulduğunu biliyor musun?
Aa!
He?
Adam çocuk, oğlum adam çocuk sesiyle sövüyor beyler, ciddiye alamıyorum.
Abi diyor ki kapatın o hileyi diyor. Nereden biliyorsun yirmi diyor.
Kral biz sizin gibi bir odayı belleyip orada pusmuyoruz ya sabaha kadar.
Geleceğim geleceğim diye ben sonra hile diye ağladılar mı yani gerçekten?
Evet. Bu o değil, o hala şey, as, asıl söven hala şey. O bir daha doğdu, bir daha gelmedi buraya.
Abi gelmedi mi o?
Tabii tabii o şey yapacak şimdi. Bir yerde yatacak. Oyunu kazanmaya değil bizi bitirmeye oynayacak. Onun amacı olacak el boyunca. Şimdi biz, ben bir yer, ben Sezer alıp geleceğim. Tamam mı?
Sezer, ha.
Amiri çıkmış da Amiri gizlemişler.
Aldım ben, aldım ben.
Mermileri aldın mı?
Ha aldım, her şeyini buldum. Gizlemişler harbiden.
Sezer, Sezer iki dakika loot, loot yapar öyle çıkarız.
Tamam.
Aa!
Ne oldu abi?
Adam var önümde.
Geliyorum.
İki kişiler.
Hızlı gidiyor, iki kişiler. Onlar onlar abi.
Ulan bu kadar
Yat lan aşağı.
Helal abi.
Hadi lan lobiye. Hadi lan. Hadi lan bot seni. Cihat seni var ya bir daha görmeyeyim ha oyunda. Çık lan oyundan. Sil lan oyunu. Sil. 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 Bir daha var ya titreyeceksin oğlum bizi görünce. Gir lan.
Oğlum küfür bana yakışmıyor sana. Kaç abone var?
Hayır şeyden komik, Vural abi önüne geldiler ya, Vural abi vurdu ikisini.
Lan oğlum sen, lan oğlum sen sövmüşsün önce bize.
Oğlum onlar sövdü önce.
Hayır sen sövmüşsün, yalan söyleme Cihat, bak seni var ya patlatırım ha. Balon.
Tamam hadi oyna. Hadi oyunlar hadi.
<laughs> Hadi oyunlar diyor bir de ya. Lucy bu değil miydi oğlum söven?
Oydu abi.
Buydu buydu.
Ben sövmedim diyor.
Oyun onlar da abi.
Buydu ya. Bu, bu kesin bu ya.
Yalan söylüyordu. Yalan söylüyordu.
Kesin bu, kesin bu. Yanar döner bu, sesinden belli bunun.
Adamı niye balon diyorlar?
<laughs> Balon gibi karşımda duruyor o yüzden.
İnanılmaz ya.
Zaten vurduklarımızda bunlar arkadaşıydı ki.
Ya botları vurdum diyen bu Cihat değil miydi oğlum zaten? Zaten o vurdu bizi.
Evet abi, buydu ya.
Tamam işte bu R yapıyor şimdi. Vursaydı küfür edecekti.
Hatta bomba attı, dedi ki çok iyi bomba attım. Botlara bak, eziklere bak. Öyle o tarz konuştu abi.
Ya zaten belli, bak ses tonu ne biliyor musun? Ben bu tarz cümleler söyleyeceğim diye. Yani o ses tonuyla şey yapamaz hani, anladın mı? Beni inandıramaz o olmadığına.
Sezer.
Efendim abi.
Gel.
Diyorsun.
Al bunu.
Ver abi, ver abi.
Keyfine bak. <laughs>
Of harbi çok iyi ya.
Sezer yeni ameresini test ediyor. <laughs> Keyifli keyifli.
Önümüzde adam var galiba abi.
Aa, arka.
Allah.
O baygın.
Tamam. Diğeri tepede abi.
Tamam sıkıntı yok.
Sabit duruyor aslında, vurabilirsin he.
Geldik.
Aşağı atladı.
Ben seni tutacağım.
Aşağı atladı.
Tamam.
Öldü.
Bravo. Araba geliyor arkadan.
Gördüm.
Adam
Size yok, sağlı gidiyor.
Geçiyor.
dümdüz geçti.
Geçti gitti o. O dört kişi galiba bunlar. Bayağı kalabalık evet.
Burada vuralım, bence tarayalım abi.
Arkadakinin E S'si var.
Kendimi kaldırıyorum.
Kaldırması var mı?
Soldakini vurursun abi.
Biri baygın.
Solda şurada abi şurada.
O arkadaş kaldırması var mı?
Evet gördüm onu da.
Sabit.
O ne ya? Tamam bir dakika ben Sezer'i alacağım.
Tamam ben safe'im, sıkıntı yok abi şurada. A M R ile bakıyor.
Save me!
Sola açıldı. Geliyor geliyor abi, vurursun bunu.
Yedi benden. üç body falan yedi.
Arkadaşlarını da kaldırmaya gitmiş olabilir.
Arkadaşının kaldırması vardı benim baydığım.
Şu ağaca gitti.
Marked a location.
Ha sağdakiler kaldırmış abi, kendini kaldırmış. Buralar dikkat et. Bak tepedeler. Ha vuruyorlar onları.
Geliyorum geliyorum.
Türkiye bindi lan diğeri de.
Biri şu kayada. Abi bilmiyorum arkadaki.
Arkası Biden oraya.
Allah'ım ya.
K N T sıkıyor bir hala.
Tepeyi gören var mı ya?
Şu arkaya giden vardı, o kayıp hala.
Aa soldaki baydı beni. Ben size kendimi tutarım Sezer. Sen bana bakma.
Tamam abi.
Solu gördüm.
Bulut abi binsene şuna.
O Amere şey mi vuracağız?
Sollu geliyor.
Aynen abi. Nerede o?
Ben silah alamıyorum.
Sollu geliyor.
Görmüyorum bizi.
Nereye geldi sizler?
En son şu taraflardaydı.
Yok ya oradan sola geçti de.
Burada yok şu an.
Kör gözünü s**eyim he mi?
Önümüz var. Dibimiz.
Aynen abi.
Paraşüt. Aa arkama adam düştü lan.
Öldü. Arkadan. Aa! Şurada. Alan dışı. Kaldırıyorum ben kendimi.
Tamam baydım baydım.
Tipe bak, alan dışı bekliyor.
Nerede Vural abi?
Benim dibimde adam var dibimde.
Geldim sana. Pusu abi pusu.
Tamam tamam.
Helal.
Bu alakasız birisi bizde. Onlarla alakası yok.
Bizim tepemiz vardı. Şurada.
Marked a location.
Şurada bak biri uçuyor bize.
Bulut abi baksana buraya.
Şu kulübe var.
Okey.
Burada durdum abi.
Tamam. Kulübeye bomba atacağım.
Tamam.
Kulübe infosu var mı hala?
Çıktı çıktı.
Çıktı, uçuyor şu an.
Gördüm.
Sağ bir baygın.
Sağda iki kişi var galiba.
Biri alan dışı. Saldım onu.
Ne tarafta Buzu?
Öldü abi onlar da.
Ha öldü, alan dışına öldü. Geliyor abi bir alan dışından.
Bir tane daha var, bir tane daha var. Şurada.
Marked a location.
Aradan bakıyor alan dışı.
Geride sağlı geliyor.
Alana bayıldı galiba.
Helal.
Görmedim.
Evet evet alana bayıldı. Bunlar alana öldü beyler. Adamlar piklemek yerine alana ölmeyi tercih ettiler lan.
Öldü.
Kendini kaldırıyor şurada ya.
Balonla falan gitsene ya.
Ama yetişmeyecek ki.
Gelemeyecek ki o.
Öldü öldü.
Hepsi hepsi alana ölüyor.
Bana kill vermemek için kendini kaldırdı.
Ha
Aa ayak
Ya burada.
burada abi.
sesi.
Marked a location.
O ne ya? Kaçta?
Helal abi.
Temiz.
Dur vurma.
Elinize sağlık. <laughs>
<laughs>
Var arkadaşlar biraz gergin bir elde, özür diliyoruz bunun için ama ilk onlar başlattılar yani.
Güzel ama.
Botları vurdum dersen olmaz. Botlar gelir sonra.
Yok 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 yok.
Neyse.
Ya durup dururken niye böyle bir şey diyorsun?
Evet, sizleri seviyorum. Umarım keyif almışsınızdır dostlar. Çıkmadan like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.